Arkadaşlar, koful organeli tek katlı zarla çevrili olan bir organeldir. İçinde sıvı bulunmaktadır. Burada bitki ve hayvan hücrelerine ait olan koful organeli görüntüleri bulunmakta. Bitki hücrelerinde koful büyüktür. Hayvan hücrelerinde ise koful küçüktür ve daha fazla sayıda bulunmaktadır. Evet, bu bahsettiğimiz bilgiler bu maddelerde belirtilmişti. Arkadaşlar, koful organeli çekirdek zarı, hücre zarı, endoplazmik retikulum ve Golgi aygıtı gibi hücresel yapılar tarafından oluşturulabilir. Örneğin hücre zarının içe doğru oluşturduğu kıvrılma ile bir koful oluşumu söz konusu olabilecektir. Bunun dışında Golgi aygıtından ayrılan keseciklerde yine koful oluşumunu sağlayabileceklerdir. Evet, canlılarda bulunabilen koful çeşitleri burada gösterdiğimiz gibi 6 çeşitte. Bu koful çeşitlerini görevlerine göre düşünebiliriz. Merkezi koful, kontraktil koful, besin kofulu, sindirim kofulu, boşaltım kofulu ve salgı kofulu. Bu koful çeşitlerinin hücrelerdeki, canlılara ait hücrelerdeki genel görüntülerine bir bakalım. Burada gördüğümüz koful çeşidi bir bitki hücresine ait olan merkezi koful görüntüsüdür. Burada paramesyuma ait olan, paramesyumun hücresinde rastlayabileceğimiz maviyle gösterdiğimiz kontraktil kofullar bulunmakta. Ve hücre zarının içe doğru kıvrılması ile oluşan besin kofulu görülmekte. Boşaltım kofulu ise bakın bazı maddelerin hücreden uzaklaştırılmasını sağlama işlevinde görev yapacak olan bir koful çeşididir. Bunun dışında salgı maddelerini bulunduran kofula salgı kofulu diyeceğiz ve salgıların dışarıya atılmasında da görev yapacak bu koful. Sindirim kofulu ise sindirimin hücre içerisinde sindirimin gerçekleşmesini sağlayabilecek olan bir koful çeşididir. Evet, bu koful çeşitlerini tek tek inceleyelim şimdi. Öncelikli olarak bitki hücrelerinde bulunabilen merkezi kofuldan bahsedeceğiz. Burada gördüğümüz gibi koful büyük ve hücrede fazlaca yer kaplamakta. Kofulun bu etrafında bulunan zara tonoplast denilmektedir. Ve gördüğünüz gibi fazla miktarda sıvı bulundurmakta ve bu sıvı yüksek oranda su içermektedir diyebiliriz. Yani bitki hücrelerinin merkezi kofulu içerisinde bol miktarda su bulundurmakta. Bu durum bitki hücresine turgor hali sağlamakta. Turgor hali hücrenin fazla su alarak şişip gerginleşmesi anlamına gelecektir ve bitki hücrelerinin merkezi kofullarında bol miktarda suyun bulunması bitki hücrelerinin turgor halini sağlayacaktır diyebiliriz. Bu durum ise bitkiye diklik sağlayacaktır. Örneğin bitkileri sulamazsak eğer belirli bir süre dikliğini kaybettiğini gözlemleyebiliriz. Bu durum hücrelerdeki su miktarının azalması ile ilgili olan bir durumdur diyebiliriz. Kofullarda, merkezi kofullarda antokyan madde denilen bir madde bulunmaktadır. Bu madde bitkiye renk verme işlevine sahiptir diyebiliriz. Bitkiye renk veren bazı pigment maddeleri bulunur. Klorofil, ksantofil, karoten ve likopin bunlara örnektir. Ancak bu pigment maddelerinin verdiği renklerin dışında ara renklerin, diğer renklerin verilmesi de kofuldaki antokyan madde ile sağlanacaktır. Kofulun sahip olduğu içeriğin asitik ya da bazik olmasına göre farklı renk durumlarının ortaya çıkması söz konusu olabilmektedir. Merkezi koful bunun dışında depolama işlevine sahiptir. Bazı inorganik veya organik olan maddelerin depolanması söz konusu olabilecektir. Örneğin potasyum ve klorun depolanması veya glikoz ve aminoasit gibi organik maddelerin depolanması merkezi kofullarda gerçekleşebilecektir. Evet, merkezi kofulların diğer iki görevi de örneğin savunma işlevinde görev yapabilmesi. Şöyle ki bu kofullarda kötü lezzetli veya zehirli olan maddeler depolanacak, bulunacak. Hayvanlar bu bitkilerle beslendikleri zaman bu maddelerden zarar görebilecektir. Dolayısıyla tekrar o bitkiyi yemeyi tercih etmeyecektir. Buna bağlı olarak da bitki hayatta kalma şansını arttırmış olacak ve bu koful sayesinde de savunma işlevini, kendini savunma işlevine sahip olmuş olacaktır diyebiliriz. Evet, kofullarda atık maddelerin biriktirilmesi söz konusu olur ve yaprak dökümü olayı ile, yani yaprağın bitki vücudundan uzaklaştırılması olayı ile kofullarda biriktirilmiş olan bu atık maddelerin bitkiden uzaklaştırılması, yani boşaltım olayı sağlanmış olacaktır. Arkadaşlar bir başka koful çeşidi ise besin kofuludur. Bu hücre zarı, hücre zarının içe doğru oluşturduğu bu kıvrım ile yeşille gösterdiğimiz makromoleküller, yani büyük moleküllerin hücre içerisine alınması endositoz olayı ile gerçekleşecektir. Ve zarla çevrili olarak alınan bu makromoleküllerin oluştuğu bu yapıya biz besin kofulu diye isim vereceğiz. Yani besin kofulu içerisinde besin maddelerini bulunduracaktır ama büyük molekülleri bulunduracaktır. Bu büyük moleküller de endositoz yolu ile hücreye alınmıştır diyebiliriz. Endositoz yapabilen hücrelerde besin kofuluna rastlayabileceğiz. Bir başka koful çeşidi ise kontraktil koful, diğer adıyla vurgan koful. Kontraktil koful bizim için önemli. Tatlı suda yaşayan bazı tek hücreli ökaryotlarda, amipte, Öglena'da ve Paramesyum'da kontraktil kofula rastlıyoruz. Ancak bunların az önce söylediğim gibi tatlı suda yaşayan türlerinde rastlayabiliyoruz. Tuzlu suda yaşayan türlerinde bu kontraktil koful yapısına rastlamayacağız. Bunun sebebi bu koful çeşidinin görevi ile ilgili. Arkadaşlar, kontraktil kofullar hücrenin içerisine girmiş olan fazla suyun atılmasını ve hücre içerisindeki su dengesinin sağlanmasını gerçekleştireceklerdir. Bu sayede homeostasiyi sağlayacaklardır su açısından hücrenin içerisine. Evet, görevi neymiş kontraktil kofulun? Hücre içine giren fazla suyun dışarıya atılmasını sağlamakmış. Evet, burası önemli. Kontraktil kofulun faaliyeti sırasında enerji harcanacaktır. Yani onun faaliyet gösterebilmesi için ATP'ye gereksinim vardır. Evet, bu bir paramesyum. Tatlı suda bulunan bir paramesyum. Hücresinin içerisine fazla su girdiği zaman bakın bu suyun kontraktil kofulda bulunması ve sonrasında kontraktil kofulun bu suyu pompalaması ile dış ortama atması söz konusu olacaktır. Hücre içerisindeki su dengesi sağlanmış olacaktır. Bu olay sırasında enerji harcanacak çünkü atılım aktif taşıma ile gerçekleşecektir diyebiliriz. Evet, bir başka koful çeşidi ise sindirim kofuludur. Sindirim kofulunun oluşma sürecine ait görüntü var burada. Bunu değerlendirelim. Bu gördüğümüz kısım hücre zarıdır. Hücre zarının bu makromolekülleri, büyük molekülleri endositoz yolu ile hücrenin içerisine alması söz konusu olmakta ve bir besin kofulu oluşmakta. Bu besin kofulu lizozom organeli ile birleşerek sindirim kofulunu oluşturmakta. Lizozom organelinin içerisinde bulunan sindirim enzimi bu makromoleküllerin sindirimini sağlayacaktır. Oluşan küçük yapı taşları hücrede gerekli yerlerde görevini yapmak üzere gidecektir. Yani sindirim kofulu adından da anladığımız gibi sindirim olayının gerçekleşmesini sağlayacaktır. Sindirimin bizim için anlamı büyük moleküllerin su ile yıkılarak küçük moleküllerin oluşması durumudur. Sindirimin diğer adının hidroliz olduğunu da hatırlatalım. Evet. <clears throat> İlk cümleyi konuştuk zaten. Besin kofulu ve lizozom organelinin birleşmesi ile sindirim kofulu meydana gelecektir. Bir başka koful çeşidi ise boşaltım kofulu. Atıkların hücreden uzaklaştırılmasına yardımcı olan bir koful bu. Bu bir boşaltım kofulu. Onun içerisinde atık maddeler var. Bakın egzositozda ne yapılmış oldu? Hücreden uzaklaştırılmış oldu. Evet, metabolizma olayları sonucunda oluşan atık maddelerin dış ortama egzositozda atılmasını sağlayan koful çeşidi boşaltım kofuludur diyebiliriz.
Bir başka koful çeşidi olarak salgı kofulundan bahsedeceğiz. Salgı <clears throat> kofulu ise salgı maddelerini bulunduran koful çeşididir. Bu salgı maddeleri hücrenin niteliğine göre farklı tiplerde olabilecektir ve bu salgı maddelerinin hücrenin dışına atılması gerekli yerlerde kullanılmak amacıyla yine egzositoz olayı ile gerçekleşecektir diyebiliriz. Evet, salgı kofulu Golgi aygıtı veya endoplazmik retikulum tarafından oluşturulur. Golgi aygıtı salgıların hazırlanması işlevine öncelikli olarak sahipti. Bu organellerden ayrılan zarla çevrili yapılar salgı kofullarını meydana getirebilmektedir. Az önce bahsettiğimiz gibi salgı maddelerinin egzositozla hücreden uzaklaştırılması da söz konusu olabilecektir.